Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ağıl süpüreceğiz. Ya Allah, Bismillah. Şimdi el arabasında sıra. Ah, gübreleri, akbınları, biz burada akbın diyoruz, kurluk. Kurluğu el arabasıyla dışarı çekme zamanı. Ağılımız 200 metrekare arkadaşlar. Uf. Daha kameranın arkası da var. Daha bitirmedim, bir ma var orada daha. Şu bölmelere biz ma diyoruz burada. Şu her bölmeye bir ma diyoruz. Daha bu kadar bir ma da arkada var. Yoruldum ya. Bu üçüncü aldım şimdi. İki tanesini süpürdüm. Üçüncüye sıra geldi. Üçüncüde de bir video çekelim dedik. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor süpürdükten sonra. Her gün böyle süpürüyoruz. Koyunlar bir gecede <laughs> eski haline getiriyor. Temizliyoruz ama yoksa şey yapıyor bu koyunlarda sırtında bu biriktikçe bu tozlar şey diyoruz biz ona, böyle kurt gibi böyle şey, böyle ufak ufak böcekler yetişiyor. Kurt düşüyor yani, böyle pis pis güve gibi aynı düşünün. O da hayvanın kanını emiyor. Bit, bit diyoruz hatta ona. O kanını emiyor. O da zaten bu dönemde bir kıtlık yani kuru, kuru zaman, bu güz zamanı, özellikle güz döneminde oluyor. Kanlarını emiyor. Zayıf düşüyor hayvanlar. Gebe bir de yani enerjiye en çok ihtiyacı olduğu zaman da bit, pire kanını emiyor. O yüzden her gün süpürüyoruz böyle. Bugün babam Gürün'e gitti merkeze. İş bana kaldı. Biraz yorulduk. El arabasıyla da çekeceğiz. Sizinle gübreleri, akbınları, kurlukları esas yerine götüreceğiz. Şimdi videoyu durduracağım. Allah'a emanet olun.
Şimdi ise arkadaşlar gübreler, akbınları, kurulukları daha doğrusu el arabasına koyup dışarıdaki yığının üzerine dökeceğiz. Kuruluk yığının üzerine. Valla pırıl pırıl ettik ağılı. Bakın kaç yere birikti. Şöyle ağılımız daha doğrusu. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir boydan boya baktığımız zaman yani o kadar küçük bir ağıl değil yani. Bakın şöyle bir. Kapımız burada. Böyle 12'ye herhalde 12'ye 20 gibi bir eni boy, yani 200 metrenin üzerinde. Pırıl pırıl oldu. Yani insan otursa üzerine kir gelmez. İşte böyle temizleyeceğiz ki koyunlarımız da bize kuzu, et, süt olarak, <laughs> koyunlarımız da kuzu, et, süt olarak geri dönsün. Şimdilik Allah'a emanet olun. İşte durum böyle.